Şimdi altı tuğlalarımızla birer nesne yapıp birbirimize bilmeceler soracağız. İlk bilmeceyi soruyorum. Sonbaharda yapraklarını döker, ilkbahar geldiğinde yeşil yeşil yaprakları açar.
Ağaç olabilir mi?
Ağaç. Evet. Kim sormak ister?
Ben sorabilirim. İnsanların sadık bir dostudur. Evimizde ya da bahçelerimizde yaşar. Bizi kötü insanlara karşı korur. Ne olabilir?
Bir hayvan galiba.
Bir hayvan, evet.
Köpek.
Köpek.
Ben sorabilir miyim? Dünyamızı ve bizleri ısıtır. O olmazsa yaşayamayız.
Güneş.
Güneş.
Geceleri çıkar. Gökyüzüne baktığımızda çok sayıda görürüz onu.
Yıldız.
Yıldız.